on üç Ağustos iki bin yirmi üç Pazar İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. İzmir programında dokuz koşu var. Tüm koşular hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. Takı değişikliklerini, takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Detaylı yorumlarımız ile tüm atlar hakkında bilgi sahibi olabileceksiniz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdi koşu yorumlarına geçelim. Birinci koşu. İki yaşlı İngilizlerin şartlı bir yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu şartlı bir koşu, günün diğer şartlı bir mücadelesine göre biraz daha kolay gözüküyor. Hiçbir yarış kolay değildir fakat, bu koşuda ayırt edilebilir birkaç isim var. dört numaralı Cevo, uzun zamandır sahada olan bir isim. Taylar için çok yeterli sayıda işi var ve çok iyi hazırlıklara sahip. Özellikle bu tayın çimde çok daha iyi yarışlarını izleyeceğimizi düşünüyoruz. Kum piste rağmen bugün ilk sıradan yazalım. beş numaralı Junior Iskoh'un son işini çok beğendik. Eğer Nevzat Avcı idaresinde bunu yarışına taşırsa kazanabilir. Kuponlarda mutlaka olsun. on bir numaralı Run Like the Wind, sahada çok fazla başarılı kardeşi olan bir isim değil. Fakat çok iyi bir görüntüsü var. Kardeşlerinden daha iyi bir tay olduğunu söyleyebiliriz. Bugün beklentilerin üzerinde koşma ihtimali var. Kuponlarda olmasında fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız dört, beş, on bir şeklindedir. Fakat yarış günü şartlı bir koşularda düzenleme yapabileceğimizi belirtelim. Gelen son dakika duyumlarına göre ekleme ya da çıkarma yapabiliriz. Son dakika duyumlarını, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızdan paylaşıyoruz. Şimdi sonraki koşuya geçelim. İkinci koşu. üç yaşlı İngilizlerin handikap on altı yarışı, bin üç yüz metre çim pistte koşulacaktır. Takı değişikliği yapan bir at olmamıştır. iki numaralı Rotasız Kaptan, aradan sonra bir yarış gördü. Gördüğü yarışta form durumunun üst seviyede olduğunu kanıtladı. Bugün dişine göre rakipler yanında liderliği alarak yarışacak. Yakın takipte olacak iki isim var fakat onlardan etkileneceğini düşünmüyoruz. Bizce aprantisi iyi idare ederse, Rotasız Kaptan bu yarışı kazanabilir. Net favorimizdir.
üç numaralı My Girl Liza, çok etkili düzlük sprintine sahip bir isim. Öndeki atı yakın takip edip düzlükte geçebilir. Bir süredir kazanamıyor fakat bu kez rakipler ve gidişat çok uygun. Rotasız kaptanın kestiği yerde fotoya kendini atabilir. Mutlaka kuponlarda olsun. Son iki yarışında starttan çıkmayan on numaralı Miss Why Not'tan bir hayli çekiniyoruz. elli kiloda Alican İnci idaresinde yarışacak. Bu atı yazmayabiliriz fakat, olur da starttan çıkarsa yazmayanları üzebilir. Çok formda bir at ama start probleminden dolayı başarılı olamıyor. Düzgün çıkıp sorunsuz yarıştığı gün bombayı patlatabilir. iki, üç, on sıralamasını bu koşu için yeterli gördük. Üçüncü koşu. üç yaşlı İngilizlerin şartlı beş yarışı, iki bin yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan tek isim, altı numaralı Macellayo Rifat'ta olmuştur. Bugün dili bağlanarak yarışacaktır. bir numaralı Big Sedler, uzun zamandır bu kadar lehine şartları bir arada yakalamamıştı. Uzun mesafede stili bir rakibi olmadan yarışacak. Bu zamana kadar hep stili rakiplerle mücadele edip başarılı olmaya çalıştı. Buna rağmen neredeyse her yarışında tabela içerisinde kalarak büyük başarı gösterdi. Bu kez önde bomboş kalacağı bir grup yakaladı. Güçlü rakibi olarak iki numaralı Baba Selim'i gösterebiliriz. Çoğu yarışında Baba Selim'e yarış içerisinde geçilmişti. Fakat o yarışlarda her zaman süratli rakipleri ile mücadele ettiği için Baba Selim'e geçildi. Bugün tempoyu kendi belirleyeceği için, bu mesafede yarışın hiçbir yerinde liderliği vermeyeceğini düşünüyoruz. Apranti indirimi ile elli yedi kiloda yarışacak olan Big Sedler, binicisi büyük bir hata yapmazsa bizce geçilmez. bir numaralı Big Sedler, günün bankosu olarak yazılabilir. Dördüncü koşu. İki yaşlı İngilizlerin şartlı bir yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu tip koşularda genelde gruptan farklı bir isim var mı diye bakarız. Hem pedigri hem de pişkinlik bakımından öne çıkan, idmanlarında çok farklı gözüken bir isim yok. Birçok tayın uzun zamandır hazırlandığını söyleyebiliriz. Kazanamaz diyebileceğimiz bir tay yok. Açıkçası bu koşuda kim gelmez diye bir süre çalıştık. Sadece dokuz numaralı Mechanics Daughter'ı beğenemedik. Diğer tüm tayların bir şekilde kazanabileceğini düşünüyoruz. Şartlı bir de riske girmeye gerek yok. Beğenmediğimiz bir tay olsa da, ayrımsız hepsi işaretleyelim ve sonraki koşuya geçelim.
Beşinci koşu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap on altı yarışı, iki bin dört yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan üç isim oldu. yedi numaralı Kayho, bugün kapalı gözlük olmadan yarışacak. sekiz numaralı Murat, kapalı gözlük takarak yarışacaktır. dokuz numaralı Köstenceli, kapalı gözlük takıp kulaklık takısını çıkartarak yarışacaktır. Günün zor yarışlarından biri de burasıdır. Ciddi bir sürpriz çıkabilir. Özellikle süratli bir at olmadığı için, taktiksel olarak farklı hamleler yapacak isimler çıkacaktır. Biz iki numaralı La Bombonera'nın liderliği alabileceğini düşünüyoruz. Bazen önlere erken gelen beş numaralı Batıray, muhtemelen koşmayacaktır. La Bombonera eğer liderliği alırsa, çok rahat bir tempoda yarışı sürdürebilir. Bu da bu grupta kazanmasına yetecek bir avantaj olur. La Bombonera eksik koşarsa işler karışabilir. Özellikle takibe aldığımız sekiz numaralı Murat'ı bu grupta yazmanızı önereceğiz. Bugün boş kilosu ile ters bir yarış çıkarabilir. Yine takip atlarından olan dokuz numaralı Köstenceli'yi bugün yazalım. Bu hafta özellikle çok farklılaştığını gördük. Bugün beklenen çıkış yarışını yapabilir. altı numaralı Opya, yedi numaralı Kayho, dört numaralı Sailor Kingdom, bir numaralı Bianco ve üç numaralı Anna Henry'da sıralamasını, tüm kuponlara önereceğiz. Bu arada Anna Henrita'yı ağır tempodan dolayı son sıraya koyduk. Net olarak en geride bekleyen sprinter bir isimdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, sekiz, dokuz, altı, yedi, dört, bir, üç şeklindedir.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan yirmi dört saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.
Altıncı koşu. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, kısa vade yedi koşucu Bekir Efendi koşusu, bin dokuz yüz metre çim pistte koşulacaktır. Koşucu Bekir Efendi, ülkemizi yurt dışında başarı ile temsil eden ilk profesyonel jokeydir. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında aramızdan ayrılan koşucu Bekir Efendi'yi, anısına düzenlenen bu koşu vesilesiyle saygı ve rahmetle anıyoruz. Takı değişikliği yapan tek isim yedi numaralı Kondu Bey olmuştur. Bugün kulaklık takısını start mahallinde çıkartarak yarışacaktır. Bu koşuda liderliği dört numaralı Doğan Kaan alacaktır. Çimi eksik olsa da, seri adım yapısı ile bu rakiplerine temposunu kabul ettirebilir. Hemen dışına ise beş numaralı Köçek gelecektir. altı numaralı Arslan Turbo da bu ikilinin hemen arkasında yer tutacaktır. Hafif süratli bir tempo oluşabilir. beş numaralı Köçek, bu tür yarışları çok sever. Özellikle önündeki ismi kolay atlayabileceği için kendini fazla yormadan rakibini takip edecektir. Düzlük dönülmeden liderliği alıp fotoya kadar uzanabilir. Köçek, İzmir'de katıldığı tek kum pist yarışını kazanmıştı. Bugün de İzmir'deki ikinci yarışına çim pistte çıkacak. Yine kazanma şansı yüksektir. Net favorimizdir. altı numaralı Arslan Turbo, tempoları yakın takip edebilen binicisi Mertcan Çelik idaresinde kendine şans arayacak. Eğer Köçek'ten önce davranır ve düzlüğe liderliği alarak çıkabilirse, ciddi rakibini geride bırakabilir. Biz Arslan Turbo'dan çok etkili bir performans bekliyoruz. Özellikle son işi de çok iyiydi. Kuponlarda olsun. dokuz numaralı İstanbul Muhafızı, idman pistinde en çok beğendiğimiz isimler arasında yer aldı. Geçen yıl İzmir'de on boy startta kalsa bile kazanabiliyordu. Aynı form durumuna ulaşan Safkan, bu sezon start problemi de yaşamıyorken bugün kazanabilir. Güçlü rakipleri var ancak at bu aralar çok formda. İhmal etmemenizi tavsiye ederiz. üç ismi bu koşu için yeterli gördük. Yarış günü farklı bir duyum gelirse değerlendiririz. Şimdilik rakamsal sıralamamız, beş, altı, dokuz şeklindedir. yedinci koşu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin şartlı iki yarışı, bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacaktır. Takı değişikliği yapan iki at oldu. üç numaralı Bay Nusret, dili bağlanarak yarışacaktır. yedi numaralı Sea Light, kapalı gözlük ve kulaklık takarak yarışacaktır. dört numaralı Sea Breeze, grubun en güçlü atı olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Fakat sorunlarından dolayı iki yıldır aralıklarla yarış görüyor ve başarısız oluyor. Bu kez iki güzel işle bu koşuya hazırlandı. Koşarım derse tabii ki rakip tanımaz fakat, bu kadar sorunlu bir atın bir anda düzelmesini bekleyemeyiz. Rakipler alt seviye atlar olsa da, yürüyerek geçilecek kadar pasif isimler değiller.
Dolayısıyla dört numaralı Sea Breeze ilk sıradan kuponlarda olsun ama tek yazmanın çok riskli olduğunu belirtelim. İlk rakip bir numaralı Crime Machine olur. Bu safkan son yarışını kaçarak kazanmıştı. Burada belirgin bir şekilde kaçacak süratli bir isim yok. Zaman zaman liderliği alarak yarışan atlar var fakat, bugün ısrarla öne düşeceklerini pek sanmıyoruz. Olur da Crime Machine yine boş bırakılırsa yine bitirir. Mutlaka kuponlarda olsun. beş numaralı Dev Yiğit aradan sonra iki yarış gördü. Çok daha hazır bir şekilde katılacağı bu yarışta iddialı olacaktır. Kesinlikle ihmal etmeyin. üç numaralı Bay Nusret'in yarışlarını pek beğenmiyoruz. Fakat önlere yakın gidiyor. Bugün etkili düzlük sprinti ile sürpriz yapabilir. İhmal etmemekte fayda vardır. Çok fazla startta kalmazsa iki numaralı oğlum Anıl'dan ters bir yarış beklediğimizi de belirtelim. Sağlam kuponlara ekleyelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız dört, bir, beş, üç, iki şeklindedir. sekizinci koşu. üç yaşlı Arapların şartlı dört yarışı, bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan tek isim, sekiz numaralı Uzun Tay olmuştur. Bugün kapalı gözlük takısı olmadan yarışacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. Mesafeden dolayı farklı stilde koşup öne erken gelmek isteyen atlar olabilir. Fakat yine de çok süratli bir tempo oluşmayacaktır. Burada ekürilerin rakiplerinden çok farklı olduklarını düşünüyoruz. Ekürilerin her ikisi de çok iyi durumda. altı numaralı İzbandot, çimdeki yarışında günün ağır favorisi Bay Turbo'yu geçmişti. Son yarışında ise yine günün ağır favorilerinden Gürkan Bey'i geride bırakmıştı. Ekürisi de kendisi gibi çok formda ve istikrarlı koşuyor. Bugün yarış kazanmış ciddi rakipleri olsa da, biz ekürilerden birinin yine kazanacağını düşünüyoruz. Hatta ikili bile bitirebilirler. altı numaralı İzbandot ekürilerini günün bankosu olarak yazalım ve son koşuya geçelim. dokuzuncu koşu. dört yaşlı Arapların şartlı üç yarışı, bin üç yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan üç isim oldu. bir numaralı Cesur Rüzgar, bugün kulaklık takısı olmadan yarışacak. yedi numaralı Tuna Nehri, kapalı gözlük takarak yarışacak. on numaralı Cennet de Faust, kapalı gözlük takarak yarışacak. Yarışta liderliği beş numaralı Hızlı ve Serseri alacaktır. altı numaralı Narin Kızım da son zamanlarda ısrarla liderliği almaya başladı. on numaralı Cennet de Faust, on bir numaralı Gökçesoy ve on iki numaralı Kleppe, bunların hemen arkasında yer tutacak olan tempo atlarıdır. Yarışta hafif süratli bir tempo beklenebilir.
Narin Kızım, son yarışında rakiplerinin dikkate almaması sonucu boş kaldı ve kazandı. Bugün hızlı ve serseri gibi süratli bir at varken işi zor olacaktır. sekiz numaralı Yaşargil, bu şartlarda mutlaka çok koşar. Her zaman istikrarlı koşan bir isim. Nevzat idaresinde ikide sıfır yaptı ancak bu kazanamaz anlamı taşımaz. Sprint mesafesini iyi ayarlarsa kazanan olabilir. İlk sıradan yazalım. dokuz numaralı Fidan Kızı ve on bir numaralı Gökçesoy, özellikle de tempodan dolayı çok şanslılar. İkisi de çok formda. Hatta bunlara on iki numaralı Kleppe'yi de ekleyelim. Gelibolu temsilcisinin bugün kazanırda adını duyurmasını bekliyoruz. on numaralı Cennet de Faust ve yedi numaralı Tuna Nehri'nden biraz çekindiğimizi belirtelim. Cennet de Faust, bu gruptan üstün bir isim. Ara sonrası katılacağı bu koşuda, koşarım derse rakip tanımayacaktır. Tuna Nehri ise start problemi çok fazla olan bir isim. Starttan çıkmıyor ve derecesiz kalıyor. Çoksa da çok fazla startta kalabiliyor. Bugünkü takı değişikliği sonrası starttan olur da iyi çıkarsa, bombayı patlatabilir. Çünkü Tuna Nehri'nin mükemmel üstü bir formu var. Bu görüntüsü ile çok daha iyi işler yapabilir. İhmal etmemekte fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on, yedi şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.